İşte yine Alaska'daki totem miras merkezlerindeyiz ve Tongass kabilesine ait totem direklerine bakıyoruz. Bu direk muhtemelen 200 yaşından da büyük. Peki totem direği ne demek? Bu direkler Alaska'daki bazı kabilelerin hikayelerini anlatır. Bize kabileler, topluluklar hakkında ve klan etkinlikleri hakkında bilgiler verir. Bu hikayeler 10 yıllar öncesine ait olabileceği gibi son 5-10 yılın hikayeleri de olabilir. Biz de bu direkleri inceleyerek neyi temsil ettiklerini anlayabiliriz. Bunlar aslında sözlü geleneğin birer parçası. Şimdi Tlingit, Hayda ve Çimşiyan kabilelerinin olduğu yere başka insanlar geldiğinde gelenekler bastırılmaya çalışıldı ve bazı hikayeler kayboldu. Ne yazık ki bu direk de onlardan bir tanesi. Yine de bu direğin 3-4 özelliğine bakarak bazı bilgiler edinebiliriz. Öncelikle burada bir insan yüzü var. Bu figür elinde bir sopa tutuyor. Ama balıkçılık için mi yoksa savaş için mi kullanılıyor bunu bilmiyoruz. Şurada armut şeklinde bir şey var ama aslında bu iskorpit balığı. Direğin arkasında ise biraz boşluk var. Yani burada oyulmuş bir alan var. Bu bize direğin ölümle ilgili olduğunu gösterir. Yani birinin ölümü üzerine yapılan bir direktir bu. Klanda çok saygı gören birisi vefat ettiğinde bu tür direkler oyulur ve ölen kişiden geriye kalan eşyalar, hatta kremasyon sonucu kişinin kül olmuş bedeni kutulara konur. İşte bu arada boşluk olan kısma da bu kutu yerleştirilir. Ölülerin ardından yapılan direkte kişiye ait eşyalar olurken, anıtsal direkte bu tür eşyalar yoktur. Dediğim gibi eşyalar veya direkt kişinin külleri bu boşluğa konur. Bu direk müzeye getirildiğinde içinde kalıntılar yoktu. Dolayısıyla aslında bu boş bir totem direği. Bu direk hakkında üç şey biliyoruz. Birinin ölümü üzerine yapılmış, üstünde insan figürü var, figür de elinde sopa ve iskorpit tutuyor.
Bilmediğimiz şey ise direğin hangi klana ait olduğu, ilk baştaki uzunluğu ve tepesinde klan sembolleri olup olmadığı. Figürün kafa kısmında bazı kalıntılar var ama kürk mü, ayı mı yoksa başka bir figür mü belli değil. Belki de insan figürünün kafasına takılan bir klan şapkasıdır. Kim bilir? Evet, başta söylediğim gibi bu direğin bize anlattığı hikaye tam olarak belli değil. Ama direğin kendisini müzede inceleme şansımız var. Buradaki olay şu. Tlingit topraklarına sonradan gelen insanlar o dönemde toprakların kimseye ait olmadığını düşünmüş, burayı terk edilmiş bir bölge sanmış. Ayrıca totem direkleri bu insanların hiç hoşuna gitmemiş ve direkleri birer birer yok etmeye başlamışlar. Bu da bilgisizlik ve saygısızlığın bir sonucu ne yazık ki. Bugün müzede sergilenen direkler bu insanların elinden kurtarılanlar. Bu da müze yönetimi için nereden bakarsanız bakın büyük bir karardı. Çünkü kabile geleneklerine göre bir yere dikilen direk bir daha yerinden oynatılmaz ve taşınmaz. Çürüyene ya da kendi kendine çökene kadar olduğu yerde kalır. Veya insanların hayatını tehlikeye sokacak kadar eğilirse, köyün erkekleri direği alır ve ormanda sakin bir yere bırakır. Böylece direk tekrar toprağa karışır. Tabii müzeye konan direkler doğal ortamından kopmuş oldu ama öte yandan insanlar bu direkleri kültür hazinesinin bir parçası olarak inceleyebiliyorlar. Kabilenin üyeleri için bu daha iyi bir durum çünkü yeni nesil atalarından kalma bu direkleri görüyor ve geçmişlerini yad edebiliyorlar. Buradaki figüre tekrar odaklanacak olursak, elmacık kemikleri, gözler ve geniş ağız sebebiyle bunun bir insan figürü olduğunu anlıyoruz. Ayrıca kol, bacak ve elleri de var. Hem oblong dediğimiz uzun dikdörtgen şeklinde ve ayakta duruyor. Bu figürün ayakları da vardı ama çürüdüğü için artık görünmüyor. Yine de bacak şekline bakarak bunun bir insan olduğunu söylemek mümkün. Tabii bu direk de diğerleri gibi bir zamanlar boyalıydı. Ama şimdi ise boyası kalmamış, ancak bazı izler. Az önce Tlingit topraklarına sonradan gelen insanlardan bahsetmiştim. Hani direklerin neyi simgelediğini anlamadıkları için direkleri yok etmişlerdi. İşte bu insanlar Tlingit kabilesinin direklere tapındığını sandılar. Bu yüzden de direkleri yaktılar, yıktılar ya da kestiler. Hatta bazıları direkleri hedef tahtası olarak kullandı.
Evet, artık daha fazla üzücü hadiselerden bahsetmek istemiyorum. Bu kadar. Şimdi bir başka direğe geçiyoruz. Bu sefer bu direğin hangi klana ait olduğunu biliyoruz. Bu direğin tepesinde iki figür var. Direğe tutturulan ve bize doğru bakan figür, çene hatları çok güçlü bir figür. İşte dişleri, işte burnu, bu da gözleri. Bir zamanlar kulakları da varmış ama çürümüş. Bu bir ayı figürü ve çenesinin altında pençeleri var. Figürün kuyruğu yok, o yüzden ayı olduğu sonucuna vardık zaten. Hemen aşağısında insan yüzü var. Bu direkteki insan yüzünü hemen önündekiyle kıyaslayabiliriz. Yine elmacık kemikleri, burun, gözler ve oval ağız dikkat çekiyor. Ama buradaki surat bir katil balinanın üzerinde. Biraz aşağı indikçe burada oyuk bir bölme var. İşte burası balinanın sırt yüzgeci. Sırt yüzgecinin her iki yanında balinanın normal yüzgeçleri var. Daha da aşağıda dişlerini görüyoruz. Bu direğin üst kısmı daha genişken altlara indikçe bir daralma söz konusu. Sanki balina derin sulara dalıyor gibi. Evet, katil balina figürünün işlendiği bu direk belli ki balinayla ve bir miktarda ayıyla kendini özdeşleştiren bir klana aitti. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.